Başladı mı? Merhaba.
Merhabalar Yağmurcuğum, nasılsın?
İyi Volkan Bey, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Önce kendinizi ve kuantum araştırmayı bize anlatabilir misiniz birazcık?
Tabii ki. Ben 2007 Anadolu Üniversitesi mezunu, İstatistik bölümünden mezun bir araştırmacıyım. Yani araştırma kariyerime 2006 yılında, yani üniversitenin son yılında öğrencilik hayatım devam ederken başladım. 2007 itibariyle de kendi şirketim üzerinden araştırma sektöründe bulunmaya başladığımı söyleyebilirim. Kuantum araştırmaya gelirsek de Kuantum Araştırma Butik, müşterileri özelinde metodolojiler geliştiren, araştırma metodolojileri geliştiren, teknolojiyle araştırma yöntemlerini birleştirmeyi, kavurlamayı çok seven butik bir araştırma şirketi.
Peki, teşekkür ederiz. Peki sizce pandemi sürecinde işe alım, işten çıkarım konusunda nasıl bir değişiklik oldu?
Aslında bu sorularınıza veriyle cevap vereyim bir araştırmacı olarak.
Olur.
Biz yeni çok kapsamlı bir çalışma tamamladık. Marketing Türkiye İşbirliği ile birlikte aslında yılın en itibarlı iş ortaklarını belirlemek amacıyla 2800 tane işletmeyle görüştük. Ve bu işletmeler, ya bu araştırma kapsamında ilk kez ölçümlemeye başladığımız, bu ay ikincisini yayınlayacağımız ve 2021'de de 4 kere yayınlayacağımız, her çeyrekte bir kere yayınlayacağımız endeks raporları üzerinden cevap vereyim isterseniz bu sorunuza. Biz aslında işletmelere o pandeminin sıcak döneminde, o 6-7 aylık dönemi geçirdikten sonra istihdam düzeylerinde nasıl bir değişim olduğunu sorduk.
Olur.
Ve %13.6'sı arttığını, %41.2'si aynı kaldığını, %45.2'si de azaldığını söyledi. Yani burada soldaki grafiklere yani bunu ifade ediyor. Aynı kaldı oranına dikkat ederseniz %41.2. Aslında bu soldaki grafik pandeminin resmi diyebiliriz. Yani istihdamdaki pandeminin fotoğrafını çekmişiz gibi bir durum söz konusu. Yani 45.2 gibi çok ciddi, üzücü bir durum var. İstihdam düzeylerinin azaldığını belirtiyor işletmelerimiz. Aynı kaldı oranı çok yüksek burada 41.2. Ancak burada dış etkenlerin olduğu bir alan aslında istihdam. Yani dış etkenlerden kastımız buradaki değerleri pozitif yönde etkileyen dış etkenler. İşte devletin işten çıkarmanın önüne getirdiği yasalar, çıkarmama yönündeki teşvik programları gibi uygulamalar aynı kaldı oranını %41.2'de tutmayı başarmış diyebilirim en azından.
Peki. Peki önümüzdeki aylarda iş dünyası sizce daha mı kötüye gidecek yoksa daha iyileşme olacak mı?
Yine bunu da aynı araştırma üzerinden cevap vermeye devam edeyim.
Hı hı.
Şimdi bizim burada belli elde ettiğimiz endeks değerlerimiz var. Bunlardan bir tanesi de güven endeksiydi. Biz işletmelerimize şunu sorduk. Geçtiğimiz 6-7 aylık dönemde, yani o geçirdikleri sıcak pandemi realite döneminde iş hacimlerinde nasıl bir değişim olduğunu sorguladık. Çalışma Ağustos ve Eylül aylarında yapılmış bir çalışma bu arada. %17'si arttığını, %19.9'u azaldığı, pardon aynı kaldığını, %63.1 gibi ciddi bir oranda soldaki grafikte gördüğünüz üzere azaldığını söylüyor. Yani yine aslında pandeminin ekonomiye etkisinin fotoğrafı sol taraf. Ama burada güzel olan, umut verici olan taraf aslında sağdaki grafik. Peki kalan 5-6 aylık dönemde nasıl bir iş hacmi, nasıl bir gelişme beklediklerini sorduğumuzda işletmelere, yani şu anda içinde bulunduğumuz dönemde %53,5 gibi ciddi bir oran artması, iyileşmesi yönünde beyan veriyor. Artacağı, iyileşeceği yönünde umutları var. Umutları olduğunu söyleyebilirim. Aslında burası biraz daha böyle sosyolojik olarak incelenmesi gereken, yani sosyal dokusunun incelenmesi gereken bir alan. Ve burada şu kırmızı gördüğünüz line grafikler Türkiye'nin büyüme grafikleri aslında. Yani diğer renktekiler de Avrupa ülkeleri, OECD ülkeleri ve dünya ortalaması olmak üzere. Gördüğünüz gibi her büyümenin sonunda mutlaka bir kriz ve sert bir düşüş. Büyüme, kriz, düşüş. Büyüme, kriz, düşüş. Yani bu periyodik olarak devam eden bir grafik. Yani pandemide de aynı şey söz konusu. Yine aynı fotoğrafla karşı karşıya işletmelerimiz ve artık bu diğer dünya ülkelerinde olmayan, yani bizim işletmelerimizde olan bir şey, bağışıklık kazandıklarını söylüyoruz biz aslında krize işletmelerimizin. Yani daha dayanıklı bir duruma geldiler, daha çok alıştılar, belli kasları, refleksleri daha gelişti, yani daha hızlı cevap verebiliyorlar. Aslında ki burada umutun altında yatan sosyal neden de bu. Şu anda dibe doğru geldiğinin yine işletmelerimiz farkında ve bundan sonra büyüme bekliyorlar. Yani bu büyüme aslında burada da bizim işte gelecekteki iş hacimlerindeki artış umuduna dönüşüyor diyebilirim kısaca.
Anladım. Peki pandemiden sonra pandeminin etkilerini görmeye devam edecek miyiz? Hani home office, dijitalleşme gibi, yoksa tam bir normalleşme mi olacak?
Ya aslında bu konu biraz şey, yani biraz daha çok derinlemesine tartışılması gereken bir konu. Ben şu normalleşme süreci, yani şu anda anormal bir durum yok. O yüzden hani bir normalleşme süreci, yani anormal bir durumdan kastım tabii ki pandemi anormal bir durum ama bizim içinde yaşadığımız süreçler aslında çoktan başlamış olan süreçler. Yani dolayısıyla eski normal, yeni normal diye bir şey yok. Biz bu dijitalleşme çağına bundan 5-10 yıl önce girdik. Yani burada pandeminin aslında etkisi sadece katalizör görevi gördü.
Hani bizi 5-10 yıl sonra göreceğimiz sayıları bize yani şöyle kısaca 5-10 yıl ileriye attığını söyleyebilirim. Sadece bir katalizör etkisi yarattı. Hani dolayısıyla yeni bir normal değil. Bu zaten içinde bulunduğumuz dijital çağ, yani artık 21. yüzyıl dijital çağ diye isimlendirebiliriz. Yani ortada eski veya yeni bir normal yok. Yani burada çok ciddi bir dijitalleşme var. Yani bu katalizör etkisiyle birlikte zaten yani biraz önce söylediğim gibi başlamış olan dijitalleşme bizi katalizör etkisiyle birlikte pandeminin 5-10 yıl ileriye götürdü. Dolayısıyla dijital bir çağın içindeyiz artık. Geriye dönüş olacak mı? Kesinlikle olmayacak. Hani belli oranlarda belli düşüşler mutlaka olacaktır. O sıcak pandeminin etkisi kalktıktan sonra. Ama artık dijitalleşme başladı. Hani buradan bir dönüş yok. Artık her şey dijitalde. Ya bakıyoruz işte biz şimdi pazarları inceliyoruz. Yani nihai tüketiciye hizmet veren pazara bakıyoruz, B2B pazara bakıyoruz, B2C pazara bakıyoruz. Hani ciddi yönde bir online alışveriş davranışının geliştiğini gözlemliyoruz. Yani çok ciddi oranlar. Neredeyse bu pazarların %100 büyümesi gibi durumlar söz konusu. Bu hiçbir zaman geriye dönmeyecektir. Tabii ki belli oranda gerilemeler olacaktır. Ama artık dijital bir çağın içerisindeyiz. Verinin, dijital deneyimin çok önem kazandığı bir zamandayız. Yani bundan sonra böyle olacak. Tabii senin bahsettiğin gibi artık şirketler yönetim şekline bu pandemiyle birlikte home office'i de etkiledi. Yani bugüne kadar baktığımızda pek çok yönetici, pek çok CEO uzaktan çalışmaya sıcak bakmazken bu evde kapandığımız o 5-6 aylık dönemde artık bunu tecrübe ettiler ve bunların profesyonel yönetim şekillerini entegre ettiler. Artık uzaktan çalışmada bizim tabiri caizse tadına baktığımız ve bundan sonra kesinlikle vazgeçmeyeceğimiz bir yöntem olarak artık hayatımıza girdi. Yani tabii ki artık home office çalışma profesyonellerin kullandığı bir terim olacak ve bundan sonra iş hayatında kesinlikle olacak. Hani daha devam edersek aslında insan odaklı sistemin birazcık geride kaldığını görüyoruz. İşte Harari söylüyor, liberal sistemin artık bittiğini söylüyor. Çünkü insan odaklı bir sistem. Artık biraz daha işte yapay zekanın, makine öğreniminin, algoritmaların olduğu bir çağ. Yani aslında kendimizi çok özgür hissettiğimiz ama aslında ne düşünmemiz gerektiğini bize belli algoritmaların söylediği, ne almamız gerektiğini belli algoritmaların bize öğrettiği bir çağdayız. O yüzden verinin öneminin çok büyük olduğu bir zamandayız. Yani artık böyle bir çağ var. Bu çağa ayak uyduranların çağı olacak artık.
Anladım. Peki genel olarak pandemi sürecinde baktığımızda hangi sektörler için avantaj, hangi sektörler için dezavantaj diyebilirsiniz?
Yani tabii yine yani birinci avantajı şuydu, dijitalleşmeye ayak uyduran şirketlerin aslında avantaj sağlayacağı bir şey. Yani bu dijitalleşme, bu dijital çağın bu veri yönetimini doğru yapamayan şirketlerin yani geride kalacağı, belki kapatmak zorunda kalacak işletmelerin olacağı bir çağdayız. Bunu aslında birazcık da şöyle incelersek, o kapandığımız dönem, pandemide evlerimize kapandığımız yani Haziran'a kadar olan dönemde bizlerin beyni farklı çalışmaya başladı. Yani bu sürüngen beyin dediğimiz beynin devreye girdiği böyle kritik durumlarda, hayati durumlarda bize ya savaşmamız ya kaçmamız gerektiğini söyleyen bir durumla karşı karşıyaydık. Tabii pandemideydik, evlerimiz kapalıydı, kaçamazdık. Yani tek şansımız vardı, o da savaşmak. Tabii aynı şekilde ülkelerin sınırları kapalı, ülkeni değiştiremezsin. Hani tek şansın vardı savaşmak. Dolayısıyla savaşmak için belli silahlara ihtiyacımız vardı bizim. Neydi bu silahlar? O zamanki stokçu anlayışı düşünelim, marketlere nasıl saldırdığımızı düşünelim. Hepimizin ne kadar tuvalet kağıdı, kağıt havlu, çamaşır deterjanı aldık. Tabii buradaki stokçu anlayış belli perakendenin belli alanlarında ciddi büyüme gerçekleştirdi. Yani bu savaşta şey neydi? Bizim silahlarımız işte dezenfektanlar, ne bileyim maskeler, kolonyalar gibi gibi pek çok hijyen ürünü diyeyim. Dolayısıyla bu kategorilerde ciddi büyümeler oldu. Aynı zamanda bunların bulunduğu işte sağlık hizmetleri sektörü. Hani bu savaşta bir komutan gibiydi. Yani sağlık hizmetleri sektöründe de ciddi büyümeler gözlemliyoruz. Sadece bununla kalmıyor tabii. Aslında burada bizim davranışlarımızda belli değişiklikler oldu. Hani aslında bunu biraz da araştırma diliyle söylemem gerekirse tüketici davranışlarında değişimler oldu. Bunu artık ölçümlüyoruz ve bu yerleşmeye başladı bu değişimler. Bunlar neydi? Evimizdeydik hepimiz. Yani her gün dışarı çıkmamaya başladık. O kıyafetlerimizi sürekli değiştirmemeye başladık. Dolayısıyla şunu fark ettik. Dolabımızda 10 tane aynı beyaz gömleğin olduğunu fark ettik. Bir yerde okumuştum. Çok güzel bir şey vardı. İnsan ihtiyaçları ve istekleriyle ilgili. Bu dönemde biz aslında yani insanın ihtiyaçlarının sınırsız değil de aslında isteklerinin sınırsız olduğunu öğrendik. Yani gördük bunu, gözlemledik. Dolayısıyla şöyle bir davranış değişikliğine gittik. Artık 10 tane gömleğe gerek olmadığını gördük pek çok tüketici. Hani 2 tane olsun, 3 tane olsun. Tamam hani ama aynı gömlekten, aynı beyaz gömlekten 10 tane o gardıropta olmaması gerektiğinin farkına vardı. Ve bu yöndeki tüketimini kısıtladı tüketici.
Ama bunu başka bir yöne çevirdi. Aslında ne yaptı? Bizim bugüne kadar otel olarak kullandığımız ama bundan yani o pandeminin o Mart'ta ilk kapanışla birlikte aslında evlerimizi yaşam alanına döndürmek için bütün kaynaklarını oraya aktarmaya başladı. Veya bugüne kadar almak istediği ama alamadığı, gücünün yetmediği, yani ekonomik gücünün yetmediği şeyleri aslında alabileceğini fark etti. Bu tip şeyleri kısıtlayarak başka ihtiyaçlarını karşılayabileceğini fark etti. Burada işte ev içi ürünler kategorisinde çok ciddi büyümeler gözlemleniyor. Aynı şekilde biraz önce söylediğim gibi artık çünkü orası yaşam alanıydı. O otel, eve girip çıktığımız, otel gibi işe gittiğimiz alan artık bizim yaşam alanımız oldu. Ve evin güzelleşmesi için, teknolojiye ayak uydurması için yani davranışlar bu tarafa doğru gitti. Dolayısıyla burada da büyümeler oldu. Yani birazcık böyle bir teknolojik marketin satış verilerine bakarsak aslında bize durumu söylüyor. O ilk 5-6 aylık Haziran'a kadar olan dönemde şöyle veriler var. Size birkaç tane söyleyeyim. Mesela beyaz eşya satışları sadece online'da bu arada. Online'da beyaz eşya satışları %176 artmış. Televizyon artışları %106 artmış. Küçük ev aletleri %438 artmış. Mesela şimdi bakıyoruz Google'ın 2020 arama sonuçları, search'leri açıklanıyor. Mesela ekmek tarifi ikinci sırada yanlış bilmiyorsam. Yani bunlar çok ciddi şeyler.
Evet.
Aslında bu sosyal olarak nasıl değiştiğimizi, davranışlarımızın nasıl, ne yönde değiştiğini, tabii ki bunların kalıcı etkisi olacağını bize gösteren şeyler. Yine birkaç tane daha örnek vereyim. Örneğin elektrikli süpürge satışı %764 artmış. Ya bu şey, bu da bir silah. Hijyen, hani hijyeni sağlayan bize bir şeydi ve oradan kıstıkları şeyleri, kısılan harcamalarını bu tarafa kendi evini güzelleştirmeye, kendi yaşam alanını güzelleştirmeye veya işte söylediğim gibi savaştaki silahlarını güçlendirmeye harcadı tüketiciler. Hangi sektörler zarar gördü diye bakarsak aslında bu bizim ölçümlediğimiz de bir şey. Yani ekranda şu anda görüyoruz. Mesela restoran, yiyecek, içecek hizmetleri, sanayi, üretim, hizmet yani gibi sektörler çok ciddi yara aldı. Yani burada işte hep birlikte görüyoruz. Hani bu imalata bakarsak tedarik zinciri kırıldı. Bu çok ciddi bir zarar verdi sektöre. Restoran, yiyecek içecek sektörü şu anda da yine aynı durumda bildiğiniz gibi. Bunlar da en çok zarar gören sektörler olduğunu söyleyebilirim kısaca.
Anladım. Teşekkür ederiz. Bir de şey soracağım. Araştırma sektörü olarak soracağım size. İşe alımda en çok ne arıyorsunuz? Hani motivasyon mu, bilgi mi, deneyim mi?
Yani şöyle, araştırma sektörü adına önce nasıl bir şey oluyor, nasıl istihdam sağlanıyor ondan birazcık yola çıkayım. Daha sonra biz ne yapıyoruz ondan da kısaca bahsedeyim istersen. Aslında diğer sektörlerden çok bir farkı yok. Yani ihtiyaç duyulan departmanın getirdiği yetenek, deneyim veya yeterliliğe sahip mi diye bakılıyor. Maalesef yani daha öncesinde bizlerin, şimdi sizlerin sorunu olan deneyim her zaman aranan bir şey. Muhtemelen de aranmaya devam edecek. Ama tabii burada <clears throat> yılmamak lazım, kendini göstermek lazım. <clears throat> Yani standart diğer sektörlerde aranan şeyler araştırma sektöründe de aranıyor. Kuantum ne arıyor diye bakarsak aslında bizim bu konuda birazcık ayrışıyoruz. Başında da bahsettiğim gibi yani Kuantum butik bir araştırma şirketi. Yani mevcut modeller üzerinden değil de yenilikçi modeller, müşterisine özel modeller geliştiren bir araştırma şirketi. Dolayısıyla biz sürekli bilgimizi yenilememiz gerekiyor. Yani bu dijitalleşmeye ayak uydurmamız gerekiyor bizim. İşte neden bahsettik biraz önce? Yapay zekadan bahsettik, makine öğreniminden bahsettik, algoritmalardan bahsettik, tüketicinin davranışları nasıl değiştiğinden bahsettik. Biz tüm yöntemlerimizi bu teknolojiyle birleştirmek zorundayız. Bunun için de sürekli öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü her gün bilgilerimiz eskiyor. Yani bunlar bize çok ciddi bir know-how, background yaratıyor mu? Kesinlikle yaratıyor. Ama her gün yeni bilgiler öğrenmemiz gereken bir zaman. O yüzden biz aslında kendimize şunu öğrettik şu anda, öğrenmeyi öğrettik. Yani kendi kendimize öğrenmeyi öğrendik biz. Dolayısıyla bizde çalışmak isteyen gençlerin veya bizimle birlikte hareket edecek kişilerden de aslında beklentimiz şu anda ya öğrenmeyi öğrenmiş olmasını bekliyoruz, buna bakıyoruz. Ya da buna sadece meyilli, istekli olması bile bizim ona öğrenmeyi öğretmek için yeterli oluyor.
Anladım. Peki bir de son olarak şunu soracağım. Siz pandemi sürecinden nasıl etkilendiniz? Bu süreci nasıl yönettiniz? Ve bir de bizim gibi öğrencilere hani ne gibi olanaklar sunuyorsunuz? İzleyenler bunu merak edebilirler çünkü.
Tabii ki. Önce öğrencilerle başlayayım istersen. Sizin gibi böyle ışıl ışıl gözleri parlayan hani pek çok arkadaşla biz zaman zaman birlikte çalışıyoruz aslında. Stajyer olarak belli dönemsel çalışmalarda yani şunu yapıyoruz. Teoriyle pratik aslında şeyde kesişmiyor hiçbir yerde. Maalesef kesişmiyor. Bunları gerçekte pazar araştırmasının, araştırma sektörünün nasıl bir yer olduğunu, neler yaptığını, örneğin bir staja geldiğinde sıfırdan, yani bir çalışmanın ilk başladığı projenin kurgusundan başlayın da soru formunun hazırlanmasına, veri toplama tekniğinin ne olacağına karar verilmesine, o verilerin toplanmasına, işlenmesine, işte müşteriye o araştırma danışmanlığının verilmesine kadar bütün süreçleri yaşamasını sağlıyoruz stajyer öğrencilerin. Aynı zamanda da en sonunda da bir çalışmayı tamamen bizim materyallerimizle, bizim teknolojilerimizle kendi başına yapmasını istiyoruz.
Yani en baştan kendi belirlediği bir konuyu kurgulayıp, metodolojiyi hazırlayıp, bizim dijital platformlarımız üzerinden veriyi toplayıp, daha sonra da raporlama aşamasında bizim verdiğimiz danışmanlıklarla birlikte raporunu yazmasını bekliyoruz. Yani gerçek bir deneyim yaşatıyoruz aslında. Yani bu alana ilgili arkadaşlar bilirler, hani pek çok metot, analiz vardır. Bunların belli uygulanma koşulları vardır. Ama maalesef pazar dinamiklerinde bu koşulların sağlanmasının pek imkanı yoktur. Dolayısıyla bu teoride, eğitim sistemimizde öğretilen şeylerle pratik biraz çelişiyor. Dolayısıyla gerçekten pazar nasıl, dinamikleri nasıl öğrenmesini sağlıyoruz genç arkadaşlarımızın. Pandemi soruna gelirsen, yani ben kuantum araştırma için ve araştırma sektörü için ayrı ayrı cevap vereyim aslında. Biz yani pandemi öncesinde koyduğumuz hedeflerimizi tutturduk. Bunun üzerine çıktık. Pandemiye rağmen. Aslında bu bir bakış açısı. Ama aslında pandemiye rağmen dememem gerekiyordu. Çünkü pandemi verinin ne kadar önemli olduğunu, o katalizör etkisi dedim ya, bizi 5-10 seneye götürdü. Veriye dayalı yönetimin ne kadar önemli olduğunu, tüketicinin davranışlarının nasıl değiştiğini, buna yönelik tüketici aslında markaların anlamasının ne kadar önemli olduğunu gösteren bir zaman. Aslında benim rağmen dememem, pandemiyle birlikte aslında araştırma sektöründe, yani bu kuantum araştırmada veya pek çok araştırma danışmanlığı veren şirkette çok ciddi büyümelerin olmasını beklediğim bir yer. Ama maalesef şöyle bir durumla karşılaştık. İşte ilk yani şirketlerimizin, belli şirketlerimizin gider yönetimi yapmasıyla, aslında giderden gelir yaratma çabasıyla araştırma gibi, reklam gibi çok önemli kalemleri, aslında tamamen bu kalemler üzerine kurgulanması gereken pazarlama çalışmalarını ilk bu kalemleri keserek yönettikleri için tabii ki araştırma sektörü beklenenin daha altında bir şeyle yılı kapatıyor gibi gözlemliyorum. Ben en azından böyle gözlemliyorum. Yani bundan sonra aslında şöyle, bir süreçte biz nasıl şey yaptık, nasıl yönettik? Aslında araştırmada da dijitalleşmenin zirve yaptığı bir dönemde. Yani araştırma sektöründe aslında en önemli kısım verinin toplanması kısmındır ve bu verinin toplanması kısmında kullandığımız belli teknikler var. Pandemiyle birlikte evlerimize kapandığımız için aslında özellikle Türkiye'de en yoğun kullanılan veri toplama tekniği olan face to face veri toplamanın tamamen durduğu bir zaman. Dolayısıyla araştırma şirketlerinin veri akışının durması demekti bu. Aslında biz bunu çabuk atlattık çünkü burada biz bu dijitalleşme yatırımlarımızı pandemiyle birlikte değil de bundan 3-4 yıl öncesinde başladığımız ve dijital kanattan verileri toplamaya hızlıca geçip çalışmalarımızı o şekilde devam ettiğimiz bir süreç oldu. O yüzden bizim için biraz daha geçişin sancısız oldu. Tabii ki pandeminin bir etkisi oldu ama daha sancısız bir geçiş oldu bizim için pandemi süreci.
Anladım. Peki çok teşekkür ederiz bu keyifli sohbet için. Çok sağ olun.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
Siz de iyi günler.